Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Pendik sahilinden kısa bir video daha atıyorum size. Bakın, düşünmenin önemi çok e, büyük şekilde vurgulanıyor Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü Allah düşünen nesiller istiyor. İslamiyet'i düşünerek kabul edenler istiyor. Taklidi iman, taklidi iman derler böyle sürekli sağda solda herkes taklidi iman, tahkiki iman derler. Ne taklidi imanı kardeşim? Taklit, imanın taklidi olamaz. İmanın taklidi zaten bir münafıklık alametidir yani. Dolayısıyla aslına bakarsanız iman taklidi olmaz. Haliyle de iman taklidi yapanların imanı da kabul olunmaz. Ve haliyle Allah düşünen, akleden nesiller istediği için bizlerden de Kur'an-ı Kerim'i ve okuduğumuz duaları, okuduğumuz duaların manalarını, efendime kılar, namaz kılarken, salat ederken ya da efendime söyleyeyim zikir yaparken bunların manalarını düşünmemizi istiyor. Akletmemizi istiyor yani arkadaşlar. Çok zor şeyler değil. Allah hepimize yar ve yardımcısı olsun.